Merhaba arkadaşlar. 5 soruda konu tekrarı bölümümüzde bugünkü konumuz basınç. Birinci sorumuz. Şekildeki gibi olan silindirik ve kesik koni biçimindeki KLM kaplarının taban alanları eşittir. Bakın buralar S. Taban alanları eşittir. Kaplara eşit hacimli DK, DL ve DM öz kütleli sıvılar konulduğunda kap tabanındaki sıvı basınçları eşit oluyor. Konulan sıvılar taşmadığına göre DK, DL, DM arasında nasıl bir bağıntı vardır? Bakın burada nereden gideceğiz arkadaşlar? Kap tabanındaki, bakın kabın tabanı eşit. Peki bu durumda biz burayı sıvıyla doldursak, peki kimi ölçü olarak alırız? M kabını ölçü olarak alırız. Neden? Çünkü M kabı bakın L kabının içerisine sığar arkadaşlar. M kabı bakın buradaki K kabının da içerisine sığar. O zaman biz buraya diyor ki bakın eşit hacimli DK, DL, DM özkütleli sıvılar yerleştirilecekmiş. Bu durumda biz eşit hacimli, demek ki K'daki sıvı hacmi eşit, L'deki sıvı hacmi o da M'deki sıvı hacmine eşit olacak. O zaman ben burada ölçek kabı olarak kimi alırım? M kabını alırım. Bakın çünkü bunların taban alanları eşit. Peki ölçek olarak bunu alırsam bunun tamamını ben sıvıyla doldurdum. Bakın böyle oldu. Peki bu durumda en yüksek neresi olur? HM olur. Peki buradaki sıvıyı L'nin içerisine attığım zaman L'de mi yüksek olur? Yoksa buradaki sıvıyı K'nın içerisine attığım zaman K'daki sıvı yüksekliği mi fazla olur? Bakın dikkat edersen deminki yaptığımız gibi bu durumda K'daki sıvı yüksekliği daha fazla olur. Demek ben bu sıvıyı buraya atarsam birazcık sıvı seviyesi düşer. Bakın böyle olur. Peki biz bunu L'ye attığımız zamansa sıvı seviyesi daha fazla düşer. Peki bu durumda en fazla yükseklik HM'de olur. Sonra HK'da olur. Sonra ise HL'de olur. Bakın diyor ki kap tabanındaki sıvı basınçları eşit. O zaman yazıyorum. PK basıncı PL'ye eşit. O da PM'ye eşit. Peki PK basıncı nedir? HDG'dir bakın. PL basıncı o da HLDLG olur. Bakın şöyle. Diğeri de HMDMG olur. Bakın G'ler birbirlerini götürürse demek ki HK çarpı DK eşittir HL çarpı DL. Bu da kime eşit olur? HM çarpı DM'ye. Peki buradan ne sonuç çıkıyor arkadaşlar? Yükseklikler ile sıvının yoğunlukları nasıl orantılı çıkıyor? Ters. HM'nin yüksekliği en fazla ise O zaman yoğunluğu ne olmalıdır? En az M olmalıdır. Sonra kim olmalı? K olmalı. Sonra ise L olmalı. Peki burayı büyükten küçüğe doğru sıraladığına göre bakın DL büyük olur DK, o da büyük olur DM'dir. Yani doğru cevabımız B seçeneği olur. Bakın güzel bir soru vermiş arkadaşlar burada. Demek ki tekrar yapacak olursak ölçek kabını kim aldık? Biz M kabı aldık. Sıra geldi ikinci sorumuza. Bakın. Burada düşey kesiti şekildeki gibi olan taşma seviyesine kadar sıvı dolu kapta musluk kapalı iken X, Y, Z noktalarındaki sıvı basınçları Px, Py, Pz'dir. Bakın musluk kapalı iken diyor. Tabi burada şunu dememiş, aynı sıvı, homojen aynı sıvı. Yani burada da D yoğunluklu sıvı var, burada da D yoğunluklu sıvı var. Peki biz bunu şöyle bölsek arkadaşlar. Buraya desek ki H, H, H desek. Peki X noktasındaki sıvı basıncı nedir? X'teki sıvı basıncı HDG'dir. Peki Y noktasındaki sıvı basıncı nedir? O da 2HDG'dir. Peki Z noktasındaki sıvı basıncı nedir? Bu da 3HDG'dir. Peki bunları yazdık. Bakın diyor ki musluk açılıyor. Peki musluk açılınca ne olur arkadaşlar? Bir defa buradan gelen basıncın büyüklüğü 2HDG. Peki buradan gelen basıncın büyüklüğü 3HDG. Demek ki kim büyük? 3HDG. Kimin dediği olur? Büyüğün dediği olur. O halde 3HDG, bakın buradaki basınç daha fazla, buradaki sıvı gelir. Buradan ne yapar arkadaşlar? Dışarıya doğru akar. Peki şimdi gelelim. Bu akma durumunda ikinci tablomuz ne oldu bakın. Dikkat edin. Şuranın üstünde sıvı olmadı. Sıvı kalmadı. Peki buradaki sıvı nereden aktı? Buradan dışarıya aktı. Peki yine her iki kaptaki sıvı seviyesi ne oldu bakın arkadaşlar? Kırmızı seviyeye geldi. Peki bu durumda X'teki sıvı basıncı ne oldu? Bakın buna Px üssü diyelim. Yine HDG oldu. Peki Y'deki sıvı basıncı ne oldu? Bakın PY üssü diyelim buna. Yine 2HDG oldu. Peki Z'deki sıvı basıncı ne oldu? Bakın buna da PZ üssü diyelim. 2HDG oldu. Bakın güzel bir soru hazırlanmış arkadaşlar. Hangisi değişmez diye soruyor. X ve Y'deki basınç ne yapmaz? Değişmez. O halde doğru cevabımız B seçeneği olur. Sıra geldi arkadaşlar 3. sorumuza. Bakın.
Düşey kesiti şekildeki gibi verilen kapta sürtünmesi önemsiz sızdırmaz K ve L pistonları ile K pistonuna asılan G ağırlığındaki cisim dengededir. Tamam. Buna göre cismin asıldığı ip kopartılırsa oluşan yeni denge durumunda H1 ve H2 nasıl değişir diye soruyor. Şimdi öncelikle arkadaşlar bakın burada pistonlar var. Bakın kapta sürtünmesi önemsiz, sızdırmasız K ve L pistonları diyor. Demek ki burada bir piston var. Burada bir piston var. Peki biz şuradaki K pistonunu alsak. Bakın bu bizim K pistonu. Bu K pistonuna yukarıdan gelen ne vardır? P0 açık hava basıncı vardır. Peki aşağıdan yukarıya doğru ittiren ne vardır? Bir gaz basıncı vardır. Peki bir de bakın şurada bağlanmış vaziyette bir G ağırlığı var. Peki buna etki eden kuvvetleri gösterecek olursak bakın bir de gazın kaldırma kuvvetini alsam T olur. Demek ki aynı ipteki gerilmeler birbirlerine eşit ama iki yönlüydü. Demek ki bakın şuradaki bağlantıyı kestim. Demek ki bu K pistonunu aşağıya doğru çeken ne varmış? Bir T kuvveti varmış. Peki T kuvveti kime eşit buradan? G eksi FK'ya eşit. Peki burada bir basınç dengesi var mı? Var. Peki K pistonunun yüzey alanı ne olsun? S olsun. Peki basınç dengesini yazacak olursak yukarıdan aşağıya doğru gelen oklar bir P0 var. Bir de T kuvveti bölü S pistonun yüzey alanı var. Peki bunu kim dengelemiş arkadaşlar? Aşağıdan yukarıya doğru bastıran bir gaz dengelemiş. Peki şimdi burayı bulduk. Peki aynı gaz kime basınç yapıyor? Buradaki L pistonuna. Peki L pistonunda gidip kimi sıkıştırıyor? Suyu sıkıştırıyor. Ama su sıkışmadığına göre, sıvılar sıkışmadığına göre bunu dengelemek için de ne kullanıyor? Tepki basıncı kullanıyor. Şimdi gelelim. İp koptu. Peki ip kopunca ne oldu arkadaşlar? Burası yok oldu. Bakın ip koptu. Burası yok oldu. Peki burası yok olunca peki P0 değişti mi? Hayır. Burası yine sabit. Peki diyorum ki kafadan atıyorum bakın açık hava basıncı 76. Buradaki basınç da 10. Demek ki içerideki gazın basıncı 86 ama burası yok oldu artık. 76 86'ya eşit olması için buranın basıncının ne olması lazım? Pardon, evet 86'nın 76'ya eşit olması için yanlış söyledim. 86'nın 76'ya eşit olması için buranın basıncının ne yapması lazım? Basıncın azalması gerekir. Peki basıncın azalması için de gazın hacminin, bakın dikkat edin, gazın hacminin Artması lazım. Peki gazın hacmi nasıl artar? Demek ki piston hareketli ve sürtünmesiz ise pistonu yukarıya doğru ittirir ve denge biraz daha yukarıda sağlanır. Bu durumda H1 ne olur arkadaşlar? Artar. Peki H2 ne olur? Bunu biz kestiğimiz zaman bakın şurada G ağırlığı gelir. Buradaki L pistonuna düşer. Ama sıvı sıkışmaz. Sıvı sıkışmadığına göre H2'de değişme olur mu? Olmaz. O halde doğru cevabımız C seçeneği arkadaşlar. Şimdi gelelim dördüncü sorumuza. Bakın bu da güzel bir soru. Diyor ki ağzı sızdırmaz pistonla kapatılan cam şişe su ile doludur. Piston şekildeki gibi F kuvveti ile itiliyor. Şimdi önceden itmeden önceki dengeye bakalım arkadaşlar. Şöyle. Peki diyelim ki buradaki değerleri de kafadan atalım. Bakın şöyle olsun. Buraya H diyelim. Buna da H diyelim. Peki diyorum ki F kuvvetiyle itilmeden ve pistonun ağırlığı yoksa K noktasında ne var bakın arkadaşlar. K noktasında toplam basınç var. Bakın K noktasındaki toplam basınçları yazalım bakın. Burası toplam basınç. Peki K'daki toplam basınç nedir? 1. HDG'lik sıvı basıncı var. Bir de P0 açık hava basıncı. Bu nedir? İletilen basınçtır. Peki L noktasında ne var arkadaşlar? 2 tane HDG sıvı basıncı var. Bir de P0 açık hava basıncı vardır. Peki şimdi diyor ki F kuvvetiyle ittim. Peki biz buradaki pistona, bakın buradaki pistona kesit alanı S olsun. Peki yukarıdan bir F kuvvetiyle itersem sıvı sıkışır mı? Hayır, sıvılar sıkışmaz. Ama siz bunu böyle ittirdiğiniz zaman burada ne oluşur? Bir basınç oluşur. Bu basınç nedir? F bölü S'dir ve buradaki cam kabın dayanabildiği kadar sıvı da gelir. Bu basıncı kabın her bir noktasına aynı büyüklükte ve dik olarak iletir. Demek ki buradaki F bölü S'nin basıncı neymiş bakın arkadaşlar? İletilen basınçmış. Peki bu durumda birinci öncül K'daki toplam basınç L'deki toplam basınçtan az artar. Bakın K'daki toplam basınç L'deki toplam basınçtan az artar. Hayır. Her ikisinin de artma miktarı nedir? F bölü S kadardır. Demek ki birinci öncül yanlış.
İkincisi K ve L'deki toplam basınçlar eşit artar. Evet, artma miktarları F bölü S'dir. Yani F kuvvetinin S pistonuna yapmış olduğu basınçtır. Üçüncüsü sıvının hacmi azalır. Hayır. Niye? Çünkü sıvılar ne yapmaz arkadaşlar? Sıkışmazlar. Çok çok az da olsa moleküldeki bağlar birbirlerine sıkışıyor ama bizim üniversite hazırlık müfredatında onları ihmal ediyoruz arkadaşlar. Doğru cevabımız B seçeneği olur. Şimdi gelelim arkadaşlar 5. sorumuza. Bakın, içerisinde hava bulunan lastik balon ve K cisminin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçüktür. Balon ve cisim kap tabanından şekildeki gibi serbest bırakılıyor. Demek ki arkadaşlar K'nın yoğunluğu sıvının yoğunluğundan küçükse sıvı K'yı istemiyor. O zaman K'nın hedefi neresi? Yukarı çıkmaktır. Balon ve cisim kap tabanından şekildeki gibi serbest bırakıldığında sıvıların üst yüzeyine ulaşıncaya kadar, bakın bizi eleyecek olan cümle burası. Sıvıların üst yüzeyine ulaşıncaya kadar diyor. Yani biz bunu aldık. Bak buradaki K'yı aldık. Demek ki K çıkacak, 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 buraya kadar çıkacak. Yani böyle olmayacak arkadaşlar. Demek ki K'nın üst yüzü sıvının en üst yüzeyine ulaşıncaya kadar. Peki K'nın buradaki hacminde herhangi bir değişme olur mu? Olmaz. Niye? K esnek değil. Peki K'nın hacminde değişme olmazsa birinci öncül X kabının tabanındaki sıvı basıncı değişmez. Doğru arkadaşlar. Niye? Önceki sıvı basıncı da HDG. K'mız yukarıya çıktığı andaki sıvı basıncı da ne olur? HDG olur. Neden? Çünkü sıvı yükselmesi olmaz. K'nın hacminde artma ya da azalma olmaz. Demek ki birinci öncülümüz ne çıkar arkadaşlar? Doğru. İkincisi L'nin tabanındaki sıvı basıncı artar. Y'nin tabanındaki sıvı basıncı artar. Peki bu olur mu arkadaşlar? Y'nin tabanındaki sıvı basıncı artar. Üçüncüsü lastik balonun içerisindeki basınç azalır. Y'nin tabanındaki sıvı basıncı artar, doğru. Neden? Çünkü bizim böyle bir kabımız vardı ve içerisinde sıvı dolu idi. Bu bir esnek balon. Bakın esnek balon patlamayacak. Yani sınırları mertebesince yukarıya doğru çıktıkça balona etki eden dış basınç ne yapacaktır? Azalacaktır bakın.
Dış basınç azalır. Balon bu basınç dengesini sağlamak için iç basıncını da azaltır. İç basıncını nasıl azaltır? Hacmini artırarak azaltır. Peki hacmi arttığı zaman da buradaki H yüksekliği ne yapacaktır? Artacaktır. Demek ki Y kabının tabanındaki sıvı basıncı artar. Doğru arkadaşlar. Önceki basınç HDG iken demek ki buradaki H'ımız arttığı için sıvı basıncı da ne yaptı? Arttı. İkinci öncül doğru arkadaşlar. Üçüncüsü, lastik balonun içerisindeki havanın basıncı azalır. Evet doğru arkadaşlar. Neden? Çünkü dış basınç azaldığı için basınç dengesini sağlamak için balon da kendi içerisindeki basıncı azaltması gerekir. O halde doğru cevabımız E seçeneği olur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum arkadaşlar. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayınız. Herkese çalışmalarında başarılar diliyorum.